Merhaba arkadaşlar, evet bugün sizinle Puff Expression 720'de çalışacağız ama çift iğne ile hem nervür hem de böyle farklı pikolar, S nervürler nasıl yapılır onları anlatmak istiyorum. Çift iğne Singer'de dahil en alt grup olmak üzere elektroniklerde dahil kullanılabiliyor ama nervür ve benzeri farklı pikoları her makinede yapamıyorsunuz. Şimdi önce çift iğne nasıl takılır oradan başlayalım. Şu an makinamızın üzerinde gördüğünüz gibi bir düz tekli iğnemiz var. Hemen şuradan hafif bir gevşetiyorum tornavidamla ve iğnemi çıkardım. Mutlaka orijinal iğne kullanıyoruz bu arada. Şimdi size çiftli iğnelerden biraz bahsetmek istiyorum. Bir görün istiyorum. Mesela reçme dikişi dediğimiz penyelerde kullanacaksak böyle aralıkları 6 milim olanlar var. Sadece düz dikişte bunu kullanabiliyoruz. Eğer nervür ve benzeri şeyler çalışmak istiyorsak bakın 2 milim, 2,5 milim böyle var. Şurada da bakın Puff'ın Inspira. Şimdi Puff diye de çok güzel iğneleri çıktı. Bunlar da mevcut. Bu da 2 milim aralığında. Yani iğne aralıklarının mesafelerine göre de birazcık kumaşa göre davranmak gerekiyor. Nervür 2 milim ve 2,5 milim iğne aralığında başarılıdır. Tercih sebebidir bu tabi. Şimdi önce iğnemi takıyorum. Ben 2,5 milim iğne kullanmak istiyorum. Hemen aldım böyle. Düz tarafı yine tekli iğnede olduğu gibi arkaya gelecek şekilde iğne yuvasına yerleştirdim. Sonuna kadar elimle tutup şöyle hafif hemen vidasını sıktım. Ama biraz elimle güçsüz olduğum için şöyle hemencik minik biraz daha sıktım. Bu kadar. Şimdi iplerimizi takalım. İplerimizi bir çıkaralım. Ondan sonra şimdi ben beyaz kumaş üzerinde yapacağım. Nervür çalışmasında nervür gösteriyorum şu an çünkü çift iğnenin takımını gösterdim. Beyaz kumaşı yapacağım için iki renk aynı renk ipten alıyorum. Bir tanesini böyle takıyorum. Şöyle hemen tutucumu da takıyorum. Bobin kullanıyorsanız bobin çardakları var. Singer'inde dahil yine yetkili servislerimizde. Bir de benim şimdi makinamda böyle bir avantajım var. Buraya da takabiliyorum. Dolayısıyla böyle hani makinenin arkasından bobin falan gelirse sıkıntı yaşarsınız. İki ipi alıyorum. Tek ip takar gibi. Buradan bakın tek ipe döndürdüm şu iki ipin ucunu. Buradan bir, buradan aldım. Buradan en altından geçirdim. Şimdi böyle alıyorum. Sizler de kendi makinalarınızı Singer'de dahil buradan alıp böyle aşağıya indirebilirsiniz bu ipi. Ama şimdi Puff Expression'ın önemli bir avantajı var. Şurada bir metal var bakın. O metalin birini solundan birini sağından geçiriyorum şöyle ipimi. Aldım. Tutarak şöyle gerdirerek yukarıya aldım. Şimdi horozdan geçiriyoruz. Yani mutlaka ipinizi çift ipi böyle geçireceksiniz arkadaşlar. Geçirdik, aşağıya iniyoruz şimdi. İndik aşağıya. Şu yan taraftan her ikisini birden aldım.
İğne takma aparatı var makinamın ama çift iğnelerde kullanamıyoruz. O yüzden ne yaptık? Gelişine göre şimdi böyle takıyoruz gözümüzde. Bir baskı ayağını indireyim, iğnemi de kaldırayım. Böylece bir sıkıntı yaratmasın bana. Gözle takmak da biraz zor oluyor. Olmadı. İpimizin ucunu keselim. Hemen. Bir sağdan alıyorum. İğnemin ucuna. Yine giriş yeri tek. Ama ucunda çift iğne var. Evet. Bir tanesini geçirdik. Böyle arkadan çektim ipimi karıştırmadan. Güzelce. Şimdi diğerini takacağım. Ama şurada bir dolandı galiba. Hemen onu alalım. Bir yanlışlık olmasın. Evet. Diğerini de takıyorum. İpimin ucunu yine şöyle bir hemen makasla kestim. Yine önden arkaya ikinci ipimi de taktım. Çift iğnenin kullanımı böyle. İplerinizi düzgün takacaksınız. Düzgün gelecek. Şimdi bu normal düz dikiş ayağıyla biz penye vesaire dikeceksek takabiliyoruz. Dediğim gibi geniş aralıklı iğnelerde. Ben nervür çalışmak istiyorum şu an çift iğneyle. Şimdi bir nervür ayağına ihtiyacım var. Bakın Pfaff'ın nervür ayakları. Bu böyle kanal, 7 kanallı düz nervürler için. Yine böyle aralıkları daha geniş nervür ayağı var. Bir de S nervürler için kullandığımız böyle candle wish dediğimiz böyle bir ayağımız var. Bunlar biraz daha kabarık dikişlerde başarılı. Bir de nervür dillerimiz var. Hani böyle kabartsın diye size yardımcı olsun diye böyle aparatlar. Biri kalın, biri ince. Nasıl istiyorsanız kumaşınızın cinsine göre değişir bu arkadaşlar. Ben şimdi ince olanını kullanmak istiyorum. Çünkü benim kumaşım kalın bir kumaş değil. Düz kanallı nervür ayağımı taktım. Şuradaki deliklere paflarda bunun hepsinde kullanabiliyorsunuz. Şu çıtları yerleştiriyorum bakın şöyle. Nervürü yapabilmek için böyle bir sete ihtiyacınız var. Bu önemli. Şimdi ipimi de arkaya geçirdim. Evet, geçişini. Şimdi düz dikişten şöyle yapalım. Evet, dönüşü de. Düz dikişe geldim. İğnem ortada, bakın bu önemli bir detay. Eğer sizin makinenizde de böyle ayar bölümü varsa bunu açıyorsunuz. Çift iğne bölümünde 2,5'a getirdim. Makinam kendini ayarladı. Bakın çift iğne resmi çıktı. Pfaff'ın üst grup makinaların hepsinde mevcut olan, mekanik dışındakilerde mevcut olan bir sistem. Bunu yaparsanız makinenizi güvence altına da almış olursunuz. Dikiş adım ayarımı 2,5'tan normal standardından bir tık düşürüyorum. Dediğim gibi bu kumaşa göre değişir. Nervür dilini taktığım için bakın herhangi iplik gerginliğini arttırmıyorum. Normalde nervür yaparken üst iplik tansiyonu arttırılır. Bu da önemli bir detay. Şimdi kumaşımı alayım. Bakın şöyle hasselerden. Bunu tek katlı veya çift katta çalışabilirim. Ben şimdi çift kat göstereceğim size. Tek katta ve çift katta farklıdır duruşu. Her ikisini de görün istiyorum.
Nereye yapacaksanız alıyorsunuz. Önceden çizmiş olabilirsiniz. İndirdim. Şimdi şöyle bir elimle volanı çevirip bir bakıyorum. Bir sıkıntı var mı yok mu? Sıkıntı görünmüyor. Mutlaka hızını biraz düşürüyorum. Sonra hem pedalıma basabiliyorum biliyorsunuz bu makinalarda hem şey. Evet, başladık dikme. Bakalım nasıl olacak. Bakın ince olanı taktım ve dikiş adım ayarımı 2 milime indirdim. Bu kumaş için çünkü ideal diye düşünüyorum. Kumaş biraz daha tok saten olsaydı bunda 2,5 bırakabilirdim. Bundan daha aşağıya düşürmüyorum çünkü. Evet. İpim düzgün geliyorsa bana sıkıntı yaratmaz. Buraya kadar geldim. Durdum. Kaldırdım. Önce bir yerimi ayarlamıştım. Bakın gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi kanala şuradaki bakın kanallar var. Gördünüz mü? O kanallarda iğneye ne kadar yakın istiyorsanız o mesafeyi ona göre. Şimdi ben diyelim ki en sondaki kanalı oturtacağım. Hem nervürüm ezilmeyecek hem de böylece biraz daha şöyle. Evet, oturttum. Hemen yandakini bakıyorum yine bu şekilde. O kanaldan çıkartmadan devam ediyorum bu şekilde. Daha sonra bir tek katta da olmazsa bir deneriz yine. Satenlerde genelde bu ölçü ideal. Ben 2 milimde kullanıyorum dikiş adım ayarımı. Bakın iplik tansiyonumu hiç germedim. Nervür dili kabartıyı sağlıyor bana arkadaşlar. Eğer siz hani iplik tansiyonunu da çok arttırırsanız nervür dili kullanıp o zaman daha farklı oluyor. Evet, bakın böyle gayet güzel. Şimdi bir de 2,5'ta yaptım ya, bir de 2'de yapalım bakalım. Bir de onu görün. Aradaki farkları görmenizi istiyorum. Normal dikiş adım ayarını aldım. Nervür dilim takılı. Yine iplik tansiyonumu herhangi bir şekilde germiyorum. Yine böyle nervürümü devam ediyorum. İpler çok düzgün gelmeli ve düzgün takılmalı. Bu önemli bir detay ve nervür için gerekli aparatlarınızı mutlaka orijinal, yetkili bayi ve servislerden, Singer, Pfaff servislerinden alabilirsiniz. Şöyle bir de ileri geri yapalım. Evet, bakın şimdi. Arada bir fark var mı yok mu? Bakın dikiş adım ayarım daha büyük olduğu için bundaki kabarıklık bunda pek olmadı. Şimdi 2,5'tayken belki iplik tansiyonumu arttırmalıydım burada. Üste çıkartmalıydım. Ama her ikisi de gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Düz nervürün yapılışı bu arkadaşlar. Bu makine Singer'de olabilir. Pfaff'ın alt grubu ya da üst grubu hiç fark etmez. Nervür tekniği çift iğne 2,5 milim ya da 2 milim ve iplerin düzgün gelişiyle elde edilir. Düz dikişte iğne ortada yapılır.
Ben bu ayarda yapmasaydım da herhangi bir sıkıntı çıkmazdı arkadaşlar. Nervür yapımı bundan ibaretti.